Herkese merhaba. Bugünkü konumuz Çaylı Sohbetler'in diğer bölümünün konusu Schengen vizesi ve Birleşik Krallık vizesi farkları, dezavantajları, avantajları ve hangisini neye göre tercih etmeliyizin detayları. Başlayalım.
Daha önce birden fazla kez Schengen vizesi almıştık zaten. Geçtiğimiz yılda U K vizesi, yani Birleşik Krallık vizesi aldık. Dolayısıyla iki vize arasındaki farklılıkları U K vizesini alana kadar çok fazla bilmiyorduk. Ama Birleşik Krallık vizesi aldığımızda şunu fark ettik. Gerçekten iki vize arasında bariz farklar var. Artılar var, eksiler var. Bu tartışılır. Sonuçta hani şey vardı, bir yorum vardı Instagram'da da sana. Ha işte biz Birleşik Krallık vizesi alın şunu yüzden dediğimizde o İtalya'ya gideceğim onu alayım o zaman diye dalga geçen arkadaşlarımız olmuştu. Evet, tabii ki İtalya'ya gidemiyorsun onunla. Schengen'de de İngiltere'ye gidemiyorsun. İkisinin farklılıkları var. Bunlardan bahsedeceğiz. İki ülkeyi de, daha doğrusu iki bölgeyi de görmek isteyen kişiler bu farklılıkları göz önünde bulundurup hangi vize türüne başvurabileceğini bu video aracılığıyla seçebilecekler. Biz ikisini tecrübe ettik. İstersen ufak ufak başlayalım. Ben U K'den bahsedeyim birazcık.
Başlayalım.
Sen Schengen'den bahset.
Olur, ben Schengen tarafından anlatayım.
Tamam, sen Schengen'le başla. Vize süreleriyle başlayalım mesela.
Tamam. Tamam. Şimdi toplam bunu beş tane kategoriye ayırdık aslında farklarının genel başlıklarına. Birincisi şu, vize süreleri tabii ki de farklı. Ne demek bu? Schengen birazcık sizin başvurduğunuz tarihe göre bir yönelim sağlıyor. Ne demek? Yani ben bir haftalık bir Avrupa gezisi yapacaksam sana ilk başvurunda muhtemelen o sadece bir haftayı veriyor. Eğer onay verirse. Vermezse zaten sıfır, hiçbir şey vermiyor. Onay verdikten sonra o bir hafta içerisinde sana bir kez muhtemelen yine ilk başvuruda giriş çıkış veriyor. Yani multi vermiyor. Multi dediğimiz çoklu giriş çıkış olmuş oluyor. Böyle bir fark var. Tabii ki bunun cascade kuralı denilen bir süre belirleyici kural da var. Bu ne demek aslında? Şöyle, son iki sene içerisinde üç adet Schengen vizesi aldıysanız dördüncü vizeniz sizin artık multi ve en az bir yıllık şeklinde gelmek durumunda. Bunun gibi yani süre kuralları tabii ki Schengen'de var ama ben ilk başvurudan bahsediyorum şu anda burada. U K'den farkını da anlatacak.
U K vizesinde sizin başvurduğunuz vize türünde süre kısıtlaması belirtiyorsunuz. Ama Schengen'den farklı olarak Schengen'de başvurduğunuz seyahatler özelinde bir vize talebinde bulunuyorsunuz. Fakat U K'de zaten belli tipler var. altı ay, bir yıl, iki yıl, beş yıl, on yıl şeklinde. Dolayısıyla siz altı aylık istiyorum, bir yıllık istiyorum, iki yıllık istiyorum, beş yıllık, on yıllık diye belirtebiliyorsunuz. Schengen'de siz isterseniz beş yıllık istiyorum diye bir söyleyin. İsterseniz altı aylık, isterseniz bir haftalık deyin. Bunun zaman aralığına siz karar verebiliyorsunuz. Ya da hiçbir şekilde vize süresi belirlemeden de oluyor değil mi Schengen'de?
Evet.
Yani ben şu tarihler arasında gideceğim, bana vize verin diyorsunuz. Ama U K'de
Bazen iki yıllık veriyor, bazen bir yıllık. Genellikle artık son zamanlarda seyahat tarihi kadar.
aynen. Ve şöyle bir fark var. U K'de ücret de değişiyor. Yani Schengen'de herhangi bir şekilde ücret değişmiyor.
Hmm.
Atıyorum yüz on euroydu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam en son.
Hı hı.
Standart bir ücret veriyorsunuz ama U K'de altı aylık başvuruyorsanız farklı ücret, bir yıllık farklı, iki farklı, üç, beş farklı, on farklı. Dolayısıyla vize süreleri de bu şekilde değişiyor. Artı olarak bakacak olursanız uzun bir süre vizeniz olabiliyor U K'de. altı aylıktan başladığı için. Hani bu aralıkta istediğiniz zaman gidip gelebiliyorsunuz. Schengen üç gün bile verebiliyor. Bir hafta bile verebiliyor. Ama eksi olarak bakacak olursanız da minimum altı aylık başvurabileceğiniz için fiyatlar ona göre değişiyor. altı ay, bir sene, iki sene diye fazla para vermiş oluyorsunuz eksi olarak da.
Evet, bir haftalığına gideceksem diğer kalan beş buçuk ayım boşuna gitmiş oluyor.
Boşuna vermiş oluyorsun yani. Ama Schengen'de her türlü standart para.
Evet. İkincisi randevu bulma süreci. Schengen'de bu artık çok sıkıntıya bindi. Özellikle bu sene içerisinde, bu yaz hatta Hiçbir kimse, yani benim tanıdığım kimse randevu bulamıyor.
Kana Diyorlar.
İşte bir altı ay öncesinden randevu için başvuruyorlar ama geriye dönüş olmuyor vesaire. Bunların tabii ki ülkeden ülkeye değişen prosedürleri var. İşte Almanya için siz bir talepte bulunuyorsunuz. O size geri dönüyor randevu için. İtalya için açıldığı anda alıyorsunuz. Yunanistan için randevu kovalıyorsunuz. Açıldığı anda girmeniz lazım.
Instagram'dan takip ediyorsunuz Kozmos'u.
Gibi gibi, yani çok sıkıntılı bir süreç Schengen'de bu. Birleşik Krallık'ta öyle değil.
Ama bu senin rotanı Instagram'dan takip ederseniz bu arada anlık açıldığı anda bildiriyoruz biz. <laughs> Birleşik Krallık'ta öyle değil. Birleşik Krallık'ta ben gideceğim diyorsunuz. Muhtemelen ben gideceğim desem önümüzdeki hafta içine, hani en geç bir sonraki hafta içine randevu genelde bulunuyor. E dolayısıyla en azından randevu kovalama sürecin yok. Yani şu an mesela ben Schengen vizesi olmayan birisi olduğum zaman desem ki Yunanistan'a gideceğim.
Hı hı.
Gidemiyorum. Çünkü önce bir randevu tarihi bulmam lazım. Hani önceden şeydi, randevu buluyordun.
En az üç ay galiba şu anda artık yani. Evet.
Vizenin çıkması bir dertti. Yani vize çıkar mı çıkmaz mı, randevudan sonra vize yetişir mi yetişmez mi? Şimdi randevu bile bulamıyoruz yani.
Vizenin çıkması ayrı dert tabii yine.
Aynen, o da bir sonraki dert. Schengen'de dertler arttı. Ama U K'de randevu sorunu şimdilik yok. Umuyorum hiç olmaz. Dolayısıyla randevu sorunu yaşamadan direkt vize randevumuzu alabiliyorsunuz. Ha, vize çıkar mı çıkmaz mı o tartışılır. O tabii ki tartışılır. O belli olmaz yani, tartışmalık bir durum yok ama.
<clears throat> İki tarafta da öyle. Birleşik Krallık'ta da öyle, Schengen'de de öyle. İkisinde de vize alma şartları artık ağır.
Aynen. Ama randevu bulma açısından bence U K'de avantajlı.
Bence de. En azından bir tane dert yani yok öncesinde. Üçüncü madde ise ülke geçerlilikleri. Bu ne demek? Schengen bölgesi ve Birleşik Krallık bölgesinin farkı şu. Schengen'de toplam yirmi altı ülkeye giriş yapabiliyorsunuz. Tabii ki bu girişler arasında geçişlere de dahil, yani toplam yirmi altı ülkeyi geçtiğinizde gezebiliyorsunuz eğer süreniz yeterliyse. Ama Birleşik Krallık'ta farklı.
Birleşik Krallık'ta dört ülke var. dört artı bir gibi düşünebilirsiniz. Yani İrlanda'yı da düşünebiliriz aslında. İrlanda'nın özel bir durum var. Aşağı link bırakırız. Başka bir videonun konusu olduğu için çok uzatmıyorum orayı.
Ama bu bir başka videonun konusu.
Ama dört ülke diyebiliriz. Yani yirmi altı ülke Schengen, dört ülke Birleşik Krallık vizesi.
Dördüncü kısım ise ülke girişleri. Şimdi ülke geçerliliğinin dışında bir de ülkeye giriş şekilleri de farklı. Bu ne demek? Schengen vizesi aldıysanız sizin aldığınız ülkeden giriş yapmanız gerekiyor. Bir de bunun üstüne kalacağınız sürenin en fazla bu ülkede olmuş olması gerekiyor. Yani ben eğer...
Çok berbat bir özellik ya.
Evet, çok saçma ama öyle.
Gereksiz, ya gereksiz değil de şimdi bakıyorsun adamlar Schengen anlaşması imzalamış. yirmi altı tane ülke birleşmiş, vize verelim.
Evet.
Her yeri gezebilsinler. Ama ben verirsem en çok bende kalır ha.
Evet, öyle olması lazım.
O zaman senden alsın diyor. Ya böyle iyi de bir sınır var.
Para.
Neyse, bu başka bir videonun isyanı <laughs> diyeyim hadi.
Yani totalde benim gezeceğim yirmi altı ülkenin içinde eğer ben Yunanistan'a başvurduysam ve on gün sürem varsa en azından o toplam dağıtacağım sürenin bir gün Yunanistan için daha fazla olması gerekiyor. O yüzden bir sonraki seferde bu arada size sıkıntı oluyor. Bize de aynı şekilde oldu. İlk başta gayet güzel, evet gidiyorsun, geçiyorsun, kimse bir şey demiyor ama sonraki vize başvurusunda diyor ki sen bana bir gün yazmışsın, benden giriş yaptın, beni geçiş ülkesi olarak kullanmışsın, red.
Bu arada bu durum şöyle ki uzun vadeli bir vizeniz varsa ilk gittiğiniz seyahat çok önemli. Yani atıyorum Yunanistan'dan girdiniz.
İlk giriş.
ve üç gün dört gün Yunanistan'da kaldınız ama sizin vizeniz iki yıl. Yani geri döndünüz, ondan sonrasında farklı ülkelere gittiniz kaldınız, bu problem değil. Ama ilk gittiğinizde Türkiye'ye geri dönene kadar en çok kaldığınız gün sayısı mutlaka girdiğiniz ülkede olmalı diyorlar. Şimdi bununla ilgili bir resmi bir açıklama yok ama red diyenlerin genelde sebepleri işte ülkemi transit olarak kullanacağını düşündüm falan filan gibi.
Diyor. Yani bu resmi bir şey değil.
Berbat bir durum ki red yediğinizde de kabul aldığınızda da neye göre kabul aldığınızı, <laughs> neye göre red yediğinizi çok genel maddelerle açıklıyorlar. Yani kişi özelinde söylemiyorlar. O yüzden biz burada genel geçer kurallardan bahsediyoruz aslında.
Evet, aynen öyle. Genel bilinen yanlışlar ve kurallar.
Burada ben U K vizesini daha çok seviyorum. Çünkü U K vizesinde şöyle bir şey var. Dedim ya altı ay, bir yıl, iki yıl, beş yıl, on yıl diye. Adam diyor ki al vizeyi kardeşim. İstersen Londra'dan gir, istersen Edinburgh'dan gir, istersen direkt Galler'e git. Hani uçak bileti bulabilirsen. Hiç umurunda değil. altı ay boyunca istersen en çok İngiltere'de kal, istersen en çok Kuzey İrlanda'da kal. Hiç fark etmez. Yani adamlar burada diyor ki benim Birleşik Krallık sınırlarım bunlar. Sen yeter ki mülteci olarak buraya gelme, iltica etme. Yeter ki burada bir suça karışma. İstediğin yerde kal, istediğin yerden gir, istediğin yerden çık diyorlar. Dolayısıyla bence U K vizesi biraz daha özgür bir alan bırakıyor. Evet, ülke sayısı daha az ama insan kendini daha az baskıda <laughs> hissediyor. Yani ben baskı hissediyorum ya Schengen aldığım zaman.
<laughs> Evet.
Hani hesap yapmak zorunda kalıyorum.
Aynen öyle.
Kaç gün kalacağım, nereden gireceğim, nereden çıkacağım? Oradan oraya geçtiğimde acaba yanlış anlarlar mı falan. <laughs> Koskoca ülkeler beni yanlış anlamasın diye kıçımı yırtıyorum yani. Çok saçma geliyor bana. O yüzden U K vizesi daha avantajlı.
Bu konuda evet daha rahat. Bir de Schengen tarafında şöyle bir şey var giriş açısından. İlk maddede bahsetmiştik, vize süreleriyle ilgili bir kısım vardı. İşte burada multi veya single dediğimiz çoklu giriş ve tekli giriş var yani Schengen vizesinde. Bu ne demek? Yani size verilen sürenin içinde sen pek çok kez giriş çıkış yapabiliyorsun Schengen ülkelerine ya da sadece bir defa giriş çıkış yapabilirsin demek. Ama Birleşik Krallık'ta bir şey.
Birleşik Krallık'ta yine canım Birleşik Krallık, <laughs> canım Charles. Diyor ki ben sana vizeyi verdim kardeşim. İstersen bir kere gel git, istersen altı ay içerisinde üç kere gel git fark etmez. Senin ülkede kalış süren belli, sınırın belli. Girip çıkabileceğin tarih aralıkları belli. Dolayısıyla ben buna karışmıyorum diyor. Schengen diyor ki bir kere girersin, oradan dolaşırsın, geri gelirsin, bir daha gidemezsin. Yok işte iki giriş var mesela.
Evet, o da garip.
Gider gelirsin.
Bulgaristan'ın vardı.
Hadi bir kere daha gider gelirsin, üçüncüye giremezsin falan.
Evet.
Böyle değişik değişik kuralları var. O yüzden yine U K vizesi bence burada çok daha avantajlı.
Daha avantajlı bence de. Son maddemiz vize başvuru belgeleri. Genellikle vize başvuru belgeleri işte başvuru formuyla başlayıp banka hesap dökümü, iş yerinden alınan belgeler vesaire diye devam ediyor. Bunda da aynı fakat bazı farklılıkları var. Yani formun bir kere içerisi farklı. Özellikle İngiltere yani Birleşik Krallık vize başvuru formu. Bu arada onunla ilgili çok fazla video var. Çok fazla insan bana yazıyor. Bu arada çok seviniyorum. Çok fazla soru da geliyor konuyla ilgili. Yine eğer düşünüyorsanız Birleşik Krallık vizesi almayı o videolarımızı izleyebilirsiniz. Çok detaylı adım adım yaptığımız başvuru videolarımız var. Devam ediyorum. Şimdi form tipi kesinlikle farklı zaten Schengen'den. Daha uzun, daha detaylı bir form. Sonrasında rezervasyon kısmı farklı. Bu ne demek? Biz danışmana da daha önce danışmıştık Birleşik Krallık vizesinde. Çünkü bizim vizemizin çıktığı tarih uçak biletimizin olduğu tarihti. Çok geç başvurabilmiştik çünkü. Demiştik ki hani uçak biletine bakıyorlarsa bunların seyahat tarihi geldi, vermeyelim o zaman vizeye onay derler mi demiştik. Hayır, öyle bir şey yok dedi. Çünkü Birleşik Krallık herhangi bir rezervasyon istemiyor. Herhangi bir uçak bileti talebi yok.
Sadece danışman değil bu arada, T L S'deki yani aracı Kurumdaki kişi de bize aynı şeyi söyledi.
Evet.
Yani sizin uçak bileti
Senin aldığın uçak ve tarihini umursamıyor yani aslında.
Ya çünkü adam sana tarih veriyor. altı ay içerisinde istediğin gibi gel, istediğin gibi git diyor. Yani istediğin zamanda gel ya da git diyor. Ya aslında şöyle, Schengen'de de resmi olarak istenen belgelerde genelde uçak bileti, rezervasyon tarihleri şöyle kesin olmalı değil. Yani orada istenen şey sizin gerçekten o ülkeye geleceğiniz ve oradan döneceğinize dair kanıt. Ve sizin parasıyla aldığınız bir uçak bileti bunun çok bariz bir şekilde kanıtı oluyor.
Evet.
Ama gel gelelim ki parasını verip uçak biletini de alsanız, parasını verip konaklamayı da gösterseniz red yeme ihtimaliniz her zaman var.
Ona bakılmıyor çok, evet.
Maalesef ki var. Ama danışmanların da birçoğu, bizler de kendimiz öyle yapıyoruz Schengen'e başvuracağımız zaman mutlaka ama mutlaka uçak bileti gösteriyoruz Schengen'de.
Evet, Schengen'de öyle. Birleşik Krallık tarafında ise durum böyle değil. Bize herhangi bir zorunluluk koşmuyor bununla ilgili. Senin eğer başvuru formun doluysa ve diğer tüm koşulları sağlıyorsan hangi tarihte geleceğin çıkacağın önemli değil. Çünkü ben zaten en az altı aylık veriyorum. İstersen üç ay sonra seyahatine başla.
Evet.
üç ayını kullanma olabilir diyor.
Ama burada da Birleşik Krallığı eleştirebileceğimiz bir nokta var. Schengen'de en azından <clears throat> ülkeler bazında, hani Yunanistan'da da İtalya'da da Almanya'da da web sitesine girdiğiniz zaman konsolosluğun bariz bir şekilde şu belgeleri istiyoruz diyorlar. Ama Birleşik Krallık'ta bu senin rotanın YouTube'da yaptığı videolar haricinde herhangi bir belge listesi, evrak listesi yok.
Evet. Hariç. <laughs>
Bence olmalı. Yani
Ya şöyle diyor, evrak listesi yok, evet. Hı.
bağlayıcılığınızı kanıtlayan belgeler diyor. Yani ülkede kaldığınız süre boyunca buraya bağlayıcılığınızı kanıtlayan belgeler diyor.
Evet.
Yani imza sirküleri demiyor mesela.
Evet.
Şirket yazısı demiyor.
Evet, doğru.
Şu rezervasyon bu demiyor.
Ya da seyahatinize dair belgeler, işinize dair belgeler gibi.
Heh. Çok genel geçer konuşuyor. O yüzden Birleşik Krallık vizesinde niyet mektubu ekstra önem taşıyor. Schengen'de de çok önemli. Ama Birleşik Krallık'ta ekstra ekstra bence, kişisel görüşüm bu, önemli.
Evet, çünkü derdini anlatamıyorsun başka türlü yani.
Heh. Yani aynen öyle. Ha, bu noktada bence en güzelini Amerika yapıyor. Konu dışı. Şu anda Schengen ya da U K gibi değil ama görüşüyorsunuz.
Hı.
Yani dolayısıyla derdinizi anlatabiliyorsunuz. Şu tarihlerde geleceğim, şunu şunu yapacağım, şunu şunu yapmadan döneceğim gibi. Ha, burada verdiğiniz belgelerden ibaretsiniz. Belgeleri eline aldığında konsolosluk çalışanı sizin kim olduğunuzu, nerede ne yaptığınızı o belgelerden görmek zorunda. O yüzden Schengen bence burada bir noktada daha rasyonel bir belge listesi olduğu için daha mantıklı. U K vizesi almak istiyorsanız bizim videolarımızı izleyerek faydalanabilirsiniz. Biz çok fazla bununla ilgili...
Bence tam tersini. Ben öyle düşünmüyorum.
Nasıl ya?
Ben Birleşik Krallık e, ama tamam olabilir canım fikir ayrılığımız.
Ne konuşuyorum ben o zaman bir saat? Tamam.
Ben Birleşik Krallık'ın daha mantıklı yaptığını düşünüyorum.
Olmamalı.
Çünkü bana verilen süre içerisinde ben seyahatimi planlayabilirim. Önceden aldığım bilet yanmaz. Niye yansın ki yani?
Hayır hayır. Ben bilet özelinde söylemiyorum ya. Belge listesi için diyorum.
Ha tamam işte bence daha güzel ama öyle. Yani şöyle mesela şu anda biz mantığımızla doğru bulduğumuz belgeleri yükledik ya ve hani internette bununla ilgili hani resmi bir site olmasa da birkaç blog var.
Evet.
Bunları okuyarak yaptık bunu ya da kendimiz işte bunu da eklesek güzel olur dedik.
Tamam. Ben de diyorum ki bu resmi olarak olmalı.
Ya evet olmalı. Tamam içeriğinden bahsetmiyorsun sen. Bunu yayınlamaktan bahsediyorsun, anladım.
Evet.
Doğru, olmalı bence de onu.
<laughs> Dediğim gibi bizim videolarımızı izleyerek bu Birleşik Krallık vizesine başvururken neler koymanız gerektiğini dosyanın içerisine çıkarabilirsiniz.
Fikir, fikir olabilir yani size bu.
Yani çünkü danış, danışmanın da yapacağı bu olacak.
Resmi değil çünkü.
Gittiğimizde şunları şunları koyalım diyecek. Çünkü daha öncesinde bunları bunları koyduklarında vize onayı almışlar.
Evet, denenmiş, onaylanmış gibi yani.
Biz de onay aldık. Yaptık, onay aldık. Bununla ilgili onay alan bir sürü tanıdığımız da oldu. Bence vize başvuru belgelerinde dediğim gibi ikisinin de artıları ve eksileri var. Ama Schengen bu noktada biraz daha
Kesin çizgileri olan bir vize tipi.
Evet.
Videomuzun sonuna geldik. Aklınıza eğer sizin de bir fark geliyorsa yine destek olmak için ve aynı zamanda bizim de bilinçlenmemiz için yorumlara bırakabilirsiniz. Eğer bir sorunuz olursa bu bahsettiğimiz tüm maddelerle ilgili yine yorumlara yazın. Lütfen abone olun. Yani şu anda videolarımızı izleyen yüzde doksan dokuzu, doksan dokuz nokta yedisi hatta abone değil. Eğer abone olursanız mutlu oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz.